Babacığım. Ee, sen niye burada böyle tek başına oturuyorsun?
O masa bana ağır geliyor. Daralıyorum orada.
Ben bir şey içmeyecek miyim? Bana bir şey ısmarlamıyor musun?
Bakar mısın?
Buyurun efendim.
Doktor hanıma bir kola getirir misin?
Tabii.
Kola. Zamanında çok kolanızı içmiş biri olabilirim Murat abi ama doktor hanım diye hitap etmenizden de anlaşılacağı üzere artık büyüdüm.
Tamam, ne ısmarlayayım?
Soda olur.
Sen beni dinliyor musun ya?
Kola kalsın, soda getir.
Tamamdır. Ha?
Ee,
Ben bir lavaboya gideyim.
sen kaçıyor musun benden?
Halide. Biraz vaktin var mı? Sana bir şey göstermek istiyorum.
Tabii.
Bak, bu fotoğraftan sonra dışarıdan işte bu. Bu dışarıdan görüyoruz bu. Bu arka cephesi, rengine aldanma, tamamen değiştireceğim. Burası koridoru. Ee, böyle dar değil, ferah odaları gibi. Heh, odalarımız da bunlar. Nasıl?
İyi, iyi de yani ben bu fotoğraflara niye bakıyorum? Açıklamayacak mısın?
Ben bu hastaneyi satın aldım. Artık sağlık işine giriyorum.
Hayırdır, tıbbi malzeme kaçakçılığına mı başladın?
<laughs> Ya dalga geçme, ben ciddiyim. Her yerde açacağım. Ankara'da, İzmir'de, aklına neresi geliyorsa.
İyi, iyi, hayırlı olsun da benden ne istiyorsun?
Ortağım olmanı istiyorum. Bu sağlık grubunun başına geçmeni istiyorum.
Ya Burak, gerçekten çok teşekkür ederim. Ya bu çok büyük ve güzel bir şey. Ama ben yöneticilikten anlamam ki, doktorum ben yani, idareci değil.
Ya Halide, bak. Seni anlıyorum. Bu iş tamamen yasal. Bizim o diğer konsorsiyumdaki işlerle bir ilgisi yok. Bu şahsi bir yatırım. Ya ben aylardır babamı ikna etmeye çalışıyorum bu işe girebilmek için. Bu benim kişisel yatırımım. Özel. Senin için.
Anlamadım.
Bu şehirde kalmanı istiyorum Halide. Burada yaşamanı, burada çalışmanı, ortağım olmanı, yanımda kalmanı istiyorum. Ve hatta...
Burak. Burak, izin verirsen ben sana önce bir kendi durumumu açıklayayım, olur mu?
Tabii.
Ben bu şatafatlı dünyada yer almak istemiyorum. Özel hastanede çalışmak istemiyorum. İdarecilik yapmak da istemiyorum. Bunlar benim sevip mutlu olabildiğim şeyler değil. Burak, ben seni de kırmak istemiyorum. Ama söyleyeceğini tahmin ettiğim şeyi hiç istemiyorum. O yüzden bu konuşmayı hiç yapılmamış kabul edelim. Olur mu? Lütfen.
Efendim anneciğim.
Ali Rıza ne taraftasın? Sofra hazır oğlum.
Anne şimdi bir yolcumu bıraktım, uzaklardayım. Ben burada atıştırırım.
Oğlum öğlen de eve gelmedin. Bari akşamı geçiştirme.
E bugün Mert geliyor diye zaten erken paydos edeceğim. Ona kadar çalışırım anne.
Yeter.
E, iyi, peki.
Sabahtan beri düşmedi elimden.
Alınca haber ver oldu mu?
Bir de
Hadi hayırlı kazançların olsun evladım.
Sağ ol anacığım. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin.
Bana bir yarım yapar mısın?
Tabii efendim.
Yani neredeyse evlenme teklif edecekti. Ben son anda durdurdum.
Ya hayır anlamıyorum. Ne var yani? Yakışıklı, zengin, güçlü. Daha ne istiyorsun?
Deryacığım, benim bu çevreden kimseyle işim olmaz. Hele ki Burak Ersoylu'yla.
Halide farkında mısın bilmiyorum ama sen Haşmet Gürkan'ın kızısın. Senin sıradan insanlarla olmana imkan yok. Ya mesela o Orkun vardı doktor olan. Sana ölüyordu, bitiyordu ama veda bile etmeden tayin aldırıp kaçtı.
Senin ben yaptığın iş... Bak. Senin ben yaptığın iş... Ben yaptığın iş... Oğlum, oğlum.
Yeter, yeter, yeter artık ya. Yeter bir dur. İyice takıntı yaptın sen bu işi ya. Bırak oğlum bu işi peşini.
Ne takıntısı ya? Ne takıntısı abi? Seviyorum diyorum, seviyorum, aşığım diyorum, aşık.
Cebinde mi hala ha?
Abi dur tamam, abi, abi.
Madem takıntı değil bunu niye saklıyorsun hala? Oğlum böyle aşk mı olur lan? Babamı ikna edip bilmem kaç milyon dolara hastane satın aldırıyorsun. Seviyorsan git çiçek al. Hastane almak ne lan? Hadi bunu anladık diyelim. Memleketin öbür ucuna bir adam yolluyorsun. Kızı adım adım takip ettiriyorsun. Doktorun biri sırf kızdan hoşlandı diye herifi dağa kaldırıp tehdit ediyorsun.
Eşkıya mısın oğlum sen? Aralarında hiçbir şey yok. Herifi dağa kaldırıyorsun. Tehdit...
Sen kendini ne zannediyorsun ha? Sen kendini ne zannediyorsun?
Hali, Halide.
Sen karışma! Sen kim oluyorsun da benim peşime adam taktırıp takip ettiriyorsun?
Halide bir sakin olur musun? Rezalet çıkacak.
Ya çıkarsa çıksın. Bak Orkun'u soruyordun, ne oldu? Meğer Burak Bey'imiz adamı tehdit edip dağa kaldırmış.
Ettim, ettim evet ettim. O ne yaptı? Kaçtı. Adam gibi sevseydi dururdu. Benim gibi sevseydi böyle yüreğini açardı işte.
Bak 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 hala ne diyor ya? Bak hala ne diyor? Gel! Çekil!
Halide bir, bir, bir saniye bir durur musun?
Çekil!
Hadi. Dur abi dur.
Oğlum, oğlum dur.
Abi dur abi.
Dur bir sakin ol şimdi.
Abi dur konuşacağım tamam bir şey yok konuşacağım.
Şimdi konuşmayacaksın, şimdi duracaksın. Sonra konuşursun, tamam mı? Burak, Halide şimdi sana evet dese bile geçmiş peşinizi bırakmaz aslanım. Vazgeç.